Türkiye'nin gelecekteki en büyük problemi nedir diye bana sorarsanız size ne derim biliyor musunuz? Deprem derim, deprem. Türkiye'nin bağımsızlık sorunudur deprem. Allah korusun bir de başımıza deprem gelirse bu aralar Türkiye'de 7 milyon konut. Bunun yenilenmesi lazım. Bir planının olması lazım. Biz çalışıyoruz mesela. Ben bir uzman ekibe bunu çalıştırıyorum. Türkiye'nin 10 yıl içerisinde bir su problemi var. Gıda problemi var. Deprem problemi var. Deprem önümüzdeki en büyük engel. Ben siyasi parti genel başkanlarıyla bunları tartışmak istiyorum. Konuşmamız gereken konu deprem, deprem. Depremi konuşmalıyız arkadaşlar ya. Deprem kapıda, hepimiz biliyoruz bunu. Derdim reyting değil. Derdim millete tepenin arkasını göstermek. Başımıza büyük belalar geliyor demek. Hiçbir hazırlığı yoktur. 23 senedir, 24 senedir hiçbir şey yapmamışlar. Gelecek nesilleri düşünürsen devlet adamı, gelecek seçimleri düşünürsen siyasetçi olursun. Hepimizin bildiği laf bu. Ben kamyon şoförünün oğluyum. Millete bir borcum var.